Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Grimm kardeşlerden Rapunzel masalını okuyacağım. Hazırsak başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Uzun yıllar önce uzak ama çok uzak diyarlarda birbirlerini çok seven bir karı ve koca sımsıcak bir evde yaşarlarmış. Günleri çalışarak geçer, birbirlerini hiç ihmal etmez, beraber gülmeyi ve eğlenmeyi çok ama çok severlermiş. Ancak bu çifti üzen bir konu varmış. Bir çocukları olmasını çok istiyorlarmış fakat bir türlü olmuyormuş. Biraz zaman geçtikten sonra nihayet bir gün kadın bir bebek beklediğini anlamış. Kocasıyla birlikte o kadar sevinmişler ki sarılıp mutluluk gözyaşları dökmüşler. Günlerden bir gün kadın penceresinden karşı komşusunun bahçesindeki güzel mi güzel çiçekleri ve sebzeleri izlemeye koyulmuş. Birden gözüne bahçedeki ışıl ışıl parlayan marullar takılmış. Masal bu ya, marulların güzelliği kadının aklından çıkmaz olmuş. Ben bu marullardan yemezsem bir yerime bir şey olacak demiş. Marulların tadına bakma isteği o kadar kuvvetli bir hale gelmiş ki kadın yemeden içmeden kesilmiş. Kocası gidip karşıdaki bahçeden biraz marul toplayabileceğini, kendini bu kadar üzmemesini söylemiş kadına. Ama kadın oraya gitmek çok tehlikeli olabilir. O evin çok kudretli bir cadıya ait olduğu söylenir demiş. Ayrıca duvarları da çok yüksek. Tırmanmak neredeyse imkansız. Ancak adam kendinden emin bir şekilde karısına bu marulları getirebileceğini söylemiş ve o gece tüm cesaretini toplayarak karşıdaki bahçeye girebilmek için duvarı tırmanmaya başlamış. Biraz zorlanmış olsa da duvarı tırmanmış ve marulların yanına kadar gidebilmiş. Güzel marullardan birkaç yaprak koparmış ve duvarı geçerek hızlıca evine geri dönmüş. Karısı marulları görünce çok mutlu olmuş ve hemen keyifle yemeye başlamış. Ama kadının canı ertesi gün de bu marullardan çekmiş. Kocası yine duvarı tırmanmaya başlamış. Fakat bahçeye girdiğinde pek de hoş olmayan bir sürprizle karşılaşmış. Önceki gece marullarının eksildiğini fark eden cadı hırsıza bir tuzak hazırlamış. Adam bahçeye girer girmez bu tuzağa yakalanmış. Cadı onu "Sen benim bahçeme izinsiz nasıl girebilirsin?" diye azarlamış ve "Bunun hesabını vereceksin" diyerek de tehdit etmiş. Adamsa cadının bağırması ve tehditleri karşısında hem utanmış hem de çok korkmuş. Karısının hamile olduğunu ve marullara aşerdiğini, bu yüzden yemeden içmeden kesildiğini cadıya bir bir anlatmış. Cadı durumu dinledikten sonra adama, "Sizi bir şartla affederim. Şartımı kabul ederseniz bahçemdeki marullardan dilediğiniz kadar yiyebilirsiniz" demiş. Cadı şartını bebek doğduğunda onu bana vereceksiniz diye açıklamış. Adam cadıdan o kadar korkmuş ki şartı hemen kabul etmiş ve evine geri dönmüş.
Günler, haftalar ve aylar çabucak geçmiş, bebek dünyaya gelmiş. Karı kocayı onu kaybedecekleri endişesi sarmış. Bir süre herkesten gizleseler de cadı bebeğin doğduğunu fark eder etmez eve gelmiş. Karı koca bebeği almaması için yalvarmışlar ama cadı her şeyin bir bedeli olduğunu onlara acımasızca hatırlatarak bebekle birlikte çıkıp gitmiş. Cadı bebeğe bahçesindeki o özel parlak marulların ismi olan Rapunzel ismini vermiş ve mutlu bir şekilde onu büyütmeye başlamış. Aradan çok zamanlar geçmiş. Rapunzel büyümüş ve oldukça güzel, güçlü ve alımlı bir prenses olmuş. Rapunzel o kadar güzel bir kız olmuş ki güzelliği bir ay gibi etrafı aydınlatır hale gelmiş. Bu kadar güzel olması cadıyı korkutmuş ve onu gizlemeye karar vermiş. Uzak diyarlarda bir kule yapmış, kulenin kapısı ve merdiveni yokmuş. Rapunzel'i oraya yerleştirmiş. Rapunzel bu kulede günlerini sıkılarak ve sıkıntıdan saçlarını örerek geçirirmiş. Cadı kuleye çıkmak istediğinde Rapunzel'in uzun saçlarını aşağıya sarkıtmasını ister, kuleye bu şekilde tırmanıp çıkarmış. Günlerden bir gün ormanda geziye çıkan bir prens çok güzel bir ses duymuş. Sahibini merak ederek takip ettiği ses onu kulenin önüne getirmiş. Kuleye girmek istemiş ancak bunun hiç kolay olmadığını anlamış. Bundan sonra her gün gelip bu kuleye girebilmenin bir yolunu aramaya başlamış. Yine bir gün kulenin etrafında dolaşırken cadının geldiğini fark etmiş ve kuleye nasıl girdiğini görmüş. Cadı gittikten sonra prens kulenin dibine gelmiş ve "Rapunzel, Rapunzel uzat bakalım altın sarısı saçlarını" diye seslenmiş. Rapunzel uzatmış saçlarını ve prens kuleye girmiş. Rapunzel prensi karşısında görünce korkmuş. Çünkü yabancılarla konuşması yasakmış. Prens ona "Sesinizin güzelliğine vuruldum. Onu takip edip geldim" demiş ve hemen oracıkta Rapunzel'e evlenme teklifinde bulunmuş. Birbirlerine ilk görüşte aşık olan gençler evlenmeye karar vermişler. Ancak bu kuleden nasıl ineceklerini bulmaları gerekiyormuş. Rapunzel prense kuleye her gelişinde bir ipek çilesi getirmesini söylemiş. Rapunzel bu çilelerden bir merdiven örmeyi planlamış. Merdiven adım adım örülmüş, günler geçmiş. Rapunzel tam bitirmek üzereyken cadıya saçlarını artık çok yavaş tırmandığını, ondan daha hızlı tırmanan birinin olduğunu boş bulunup ağzından kaçırmış. Cadı çılgına dönmüş ve Rapunzel'in saçlarını keserek onu uzak bir çöle göndermiş. Kulede prensi beklemeye başlamış. Prens gelince Rapunzel'in saçlarını uzatarak onu da yukarı almış ve aynı şiddetle daha prens ne olduğunu bile anlayamadan kuleden aşağıya atmış. Prens ölmemiş ama çalılıklar gözlerini kör etmiş.
Prens yıllarca Rapunzel'i aramaktan hiç vazgeçmemiş ve onun sürüldüğü çöle kadar gelmiş. Bir gün çölde tıpkı ilk duyduğu günkü kadar güzel bir sesin şarkısını işitmiş. Rapunzel olduğuna emin olduğu sesi takip eden prens yaklaştığında "Rapunzel, Rapunzel" diye seslenmiş. Prensi gören Rapunzel sevinçten ağlamaya başlamış. Prens ona başına gelenleri anlatmış, artık göremediğini ama sesini işitebildiği sürece ondan vazgeçmeyeceğini anlatmış. Rapunzel prense sarılmış, gözyaşlarını tutamıyormuş ve inci tanesi gibi gözyaşları prensin göz kapaklarına değince mucizevi bir şekilde prensin gözleri açılıvermiş ve görmeye başlamış. Yıllar sonra birbirlerine kavuşan prens ve Rapunzel ülkelerine geri dönmüşler ve gerçek sevginin mucizelerine inanarak mutlu bir hayat sürmüşler.